Merhaba arkadaşlar. Bugün menüde çıtır tavuk, çubuk makarna olacak. Çıtır tavuğu yaparken ilk olarak 2 tane soğanımı rendeledim. Suyunu sıkıp tavuğun üzerine katacağım. Tavuklarım şu şekilde göğüs. Bunlar bu inceliklerde kesildi. İlk olarak bunu soğanın suyuyla biraz bekleteceğim. Daha sonra baharatlarını katacağım. Soğanın suyunu tavukların üzerine gördüğünüz gibi sıktım. Posasını atıyorum. Sadece suyunu kullanıyorum. Tavuklarım soğanın suyunun içerisinde dinlenirken bir taraftan sosunu hazırlıyorum. 1,5 su bardağı un, 1 yemek kaşığı nişasta, 2 tane yumurta, 3 diş sarımsak rendeleyerek kullanacağım. 1 şişe maden suyu, tuz, pul biber, karabiber, kimyon, kekik kullanıyorum. Bunları çırpma kabıma alacağım. Güzelce karıştıracağım. Bütün malzemelerimi çırpma kabıma aldım. Güzelce karıştırıyorum. Kullanmış olduğum baharatlar tamamen benim damak zevkime göre. Siz de baharatları istediğiniz ölçüde kullanabilirsiniz. Vaktiniz varsa bu sosa yatırıp biraz bekletin derim. Daha güzel oluyor. Ama benim şu an vaktim yok. Ben direkt soslayıp kızartacağım. Hazırlamış olduğum karışımı tavuklarımın üzerine döküyorum. Elimle her tarafına gelecek şekilde karıştırıyorum. Tavuklarımı güzelce karıştırdım. Görüntüsü hoşunuza gitmeyebilir ama lezzeti gerçekten çok güzel. Vaktiniz varsa dediğim gibi biraz daha dinlendirebilirsiniz. Tavukları sostan çıkarttıktan sonra mısır gevreğine bulayacağım. Mısır gevreğini biraz robotta çekeceğim. Çok küçük olmayacak, çok da büyük olmayacak. Çektikten sonra tekrar gösteririm. Soslamış olduğum tavuktan bir tanesini aldım. Mısır gevreğini güzelce buluyorum. Sıvı yağımı kızdırdım. İçine koyuyorum. Kızartıyorum.